Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle XRP hakkında konuşacağız. Genel piyasalar hakkında bir inceleme yapacağız ve XRP hakkında bir haberimiz var. Onu da yine sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Şimdi dilerseniz ilk olarak XRP'deki genel tablodan başlayalım. Son 24 saatte fiyatta %1.74'lük düşüş görüyoruz. Hacmine baktığımızda %8,31'lik yükseliş söz konusu. Bu bizler için güzel bir haber. Fakat baktığımızda piyasanın biraz gerisinde kalmış durumda. Hacim açısından bakacak olursak 9. sıraya gerilemiş durumda. Market cap açısından 5. sırada bulunuyor. Bakalım ilerleyen süreçte hacim artışları ile birlikte, belki fiyat artışları ile birlikte XRP'nin yeniden yukarı yönlü ivmesini en azından sıralama bazlı da görebiliriz diye düşünüyorum. Genel piyasalara baktığımızda şu anda hacim artışı gerçekten yüksek. %39.88'lik bir yükseliş var. 55 milyar dolar seviyesine genel piyasalardaki hacim yükselmiş durumda. 55.7 milyar seviyelerinde, dün 40 milyar dolar, 44 milyar dolar seviyelerindeydi. Burada büyük bir artış olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin'deki hacim 20 milyar dolar seviyesine yükselmiş oldu. Dün bu saatlerde ortalama 14 milyar, 14,5 milyar seviyelerinde hacim ilerliyordu. Burada Bitcoin'e yüklü miktarda hacim girişi olduğunu söyleyebiliriz ki 7 günlük tabloya baktığımızda yeniden 37.000, 38.000 seviyelerinin üzerine biraz daha denemeye çalışacak gibi duruyor. 37.300 bantları, 37.200 dolar bantları şu anda Bitcoin'in yatay seyir izlediği seviyeler oldu. 38.000'in üzerine çıkarsa hareketlenmenin artabileceği yönünde açıkçası düşüncelerim olduğunu söylemek istiyorum. Onun dışında son olarak bir de korku açgözlülük endeksine bakalım. Korku açgözlülük endeksinde de 74'lü seviyelerdeyiz. Geçtiğimiz haftalarda 77'leri gördük, işte 70'leri gördük, 71'leri gördük. Şu anda o iki seviyenin ortalarında ilerliyor ama hala açgözlülüğün fazla olduğunu, yani en ufak bir haberin bile yukarı yönlü ivmeyi hızlı bir şekilde başlatabileceği ama aynı şekilde çok sert düşüşlerin de anlık olarak gerçekleşebileceği kanısındayım. Çünkü neden diyecek olursanız geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz, şöyle hemen Bitcoin'e geçelim. Evet, 37.800 dolar seviyelerine kadar yükseliş görmüştük ama anlık bir düşüşle 35.000 hatta 35.800 dolar seviyelerine kadar düşüş gördük. Bu neden kaynaklanıyor? Piyasa çok açgözlü bir durumda. Bundan faydalanan balinalar var. Balinalar anlık bir şekilde fiyatı oynatabilir. Tabii bu Bitcoin'de olmaz. İşte XRP'de olur, farklı coin'de olur. Açgözlülük seviyesi çok yukarı seviyede olduğu için insanların bir anda tepki verme ihtimali çok daha fazla oluyor. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Alımları kademe kademe belki veya tabii alıp almamak sizin kararınız veya satışlarda da yine aynı şekilde kademe kademe biraz daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi haberimize geçecek olursak CryptoNews.com'un haberi arkadaşlar. Küresel bankalar kripto piyasasına giriyor. 10,27 milyar dolar yatırım açıklandı. Ripple listede, yani XRP'de listede bulunuyor. Avrupa, Kuzey Amerika ve diğer bölgelerden büyük küresel merkez bankaları XRP'yi tercih edilen bir dijital varlık olarak kabul ederek kripto para birimlerine önemli ölçüde yatırım yapıyorlar. Basel Bankacılık Denetim Komitesi bir düzenleyici otorite olarak 45 üye Merkez Bankası'nın dijital varlıklara artan bir maruziyet gösterdiğini belirtti. 19 büyük banka kriptoya 10,27 milyar dolarlık yatırım açıkladı. Basel Bankacılık Denetim Komitesi'nin yayımladığı rapor, üye bankaların kripto para faaliyetlerine dair dikkate değer bulgular içeriyor. Kuzey Amerika, Avrupa ve diğer küresel bölgelerden 19 bankanın mali kayıtlarının incelenmesi sonucunda bu bankaların kripto varlık verilerini mali raporlarına dahil ettikleri tespit edildi. Rapora göre bu bankaların dijital varlıklara toplam maruziyeti etkileyici bir şekilde 9,4 milyar euroya ulaşıyor. Bu da yaklaşık 10,24 milyar dolar değerinde bir yatırımı işaret ediyor. BCBS'nin raporunda kripto risklerinin merkez bankaları arasında nasıl dağıldığına dair önemli bilgiler yer alıyor. Bildirilen toplam kripto yatırımlarının yarısından fazlası sadece iki banka tarafından tutuluyor. Diğer 4 banka ise kalan risklerin neredeyse %40'ını oluşturuyor. Bu durum küresel bankacılık sektöründe dijital varlıklara yaklaşımın eşitsiz dağılımını gösteriyor. Raporun detaylı analizi bankaların çeşitli kripto para birimlerine nasıl maruz kaldıklarına dair spesifik ayrıntıları da ortaya koyuyor. Bu bulgular finansal kurumların dijital varlıklara olan yaklaşımlarının ve risk değerlendirmelerinin daha iyi anlaşılmasına yardımcı olabilir. XRP en iyi yatırım seçenekleri arasında denmiş. Basel Bankacılık Denetim Komitesi raporu küresel bankacılık sektöründe dijital varlık yatırımlarının dağılımına dair çarpıcı detaylar ortaya koyuyor. XRP dijital varlık yatırım seçenekleri arasında 3. en büyük altcoin olarak kendini gösteriyor ve bankaların toplam kripto riskinin %2'sini oluşturuyor. Bu oran yaklaşık 205 milyon dolar veya 188 milyon euro değerinde XRP tokenlarına denk geliyor. Bitcoin ve Ethereum bankaların kripto para risklerinde lider konumda bulunuyor. Bu iki dijital varlık toplam riskin %53'ünü oluşturuyor. Bitcoin'in bu risk dağılımında %31'lik bir paya sahip olması, Ethereum'un ise %22'lik bir kısmı temsil etmesi dikkat çekiyor. Rapor ayrıca Solana, Polkadot, Litecoin, Cardano, Stellar gibi Diğer önde gelen dijital varlıklarında banka portföylerinde yer aldığını belirtiyor. Bu çeşitlilik bankaların dijital varlıklara yönelik yatırım stratejilerinin genişlemesini ve kripto para piyasasının çeşitlenmesini gösteriyor. Sonuç olarak BCBS raporu XRP, Bitcoin, Ethereum gibi önde gelen kripto para birimlerinin küresel bankaların kripto para birimlerine olan katılımında önemli bir rol oynadığını ve toplam kripto riskinin yaklaşık %90'ını oluşturduğunu gözler önüne seriyor denmiş. Şimdi burada bizleri neler karşılıyor? İlk olarak onu söyleyelim. Yavaş yavaş bankaların kripto para sektörüne girdiğini görebiliyoruz ve bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de yine XRP olmuş durumda. Tabii ki Bitcoin ve Ethereum şu anda ilk iki seçenek. Üçüncü olarak da burada XRP'nin önemli altcoin olarak bizlerin karşısına çıktığını görüyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Bankaların toplam kripto riskinin %2'sini XRP oluşturuyormuş. Bu oranda yaklaşık 205 milyon dolarlık bir oran yapıyormuş. Gayet güzel olduğunu söylemek istiyorum. XRP'nin şu anda bankalar açısından kullanılmaya başlaması ilerleyen süreçte belki dijital para sektöründe XRP'nin yine bir adım daha önde olması anlamına gelebilir. XRP için beklentilerimizi biliyorsunuz. İlk olarak SEC ile olan davanın artık yavaş yavaş sonuçlanması. Bununla birlikte SEC ve Coinbase arasında bir dava söz konusu. Yine bu davanın da XRP'nin belki ilerleyen süreçte davası ile ilgili bizlere emsal bir sonuç gösterebilir. Coinbase borsası ile olan davada bu nedenle önemli. Onun için de 17 Ocak tarihi bizleri bekleyen önemli tarihlerden bir tanesi. Bunun da öncesinde eğer tabii ki gerçekleşirse 2024 yılına girmeden, yani 2023 yılının sonuna kadar Bitcoin Spot ETF'leri ile ilgili bazı açıklamalar yine bekleniyor SEC tarafı ile ilgili. Eğer Bitcoin Spot ETF başvuruları da kabul edilirse XRP'nin diğer coinler gibi tıpkı Bitcoin, Ethereum ve diğer altcoin'ler gibi yine yukarı yönlü ivmeye başlama ihtimalinin de olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunların hepsini ilerleyen süreçte hep birlikte göreceğiz. Bunların hepsi benim kendi tahminlerim arkadaşlar. Bunun da altını tekrardan çizelim. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.